Arkadaşlar, bizler kabak tatlısı yaptık. Aslında <laughs> biraz süreç uzun sürecek. O yüzden videoyu da ortadan başlattık. Burada kabaklarımızı, anneciğim sen anlat istersen.
Soyduk, doğradık, kireci ısladık.
Evet, kireci anlat bize ama. Çünkü YouTube'da çok fazla video var ve hepsi bilgi karmaşasında. Sönmüş kireç, sönmemiş kireç nedir, o nedir, bu nedir?
Kireci alıyorsun, suya ıslıyorsun. Onun kaynaması iyice böyle karıştırıyorsun. Kaynaması durunca üstünde böyle duru su birikiyor. O suyu alıyorsun, kabakları ona ıslıyorsun.
Yani bu sönmüş kireç mi oluyor o zaman?
Evet, kireç sönüyor.
Yani kireci üzerine su koyduğumuzda o fokurdayacak. Sonra üzerine su çıkacak. O üzerindeki suyla biz bu kabakları ıslayacağız.
Evet,
Direkt kireci atmayacağız.
aynen.
O zaman kabaklar kireci çeker.
Yok, olmaz.
Zaten kimyasal olmuş olur. Üzerindeki su bu gördüğünüz gibi aldık ve kabaklarımızı 24 saat boyunca ıslıyoruz. Daha sonra burada ne yaptık biz?
Bunları yıkadık ama 2-3 sefer ben tekrar yıkadım kireçleri gidene kadar.
Öyle mi?
Tabii.
Tamam, yıkadık. Sonra 24 saat beklettikten sonra yıkadık.
Evet.
Peki sonra?
Sonra bunları işte kabağı ben tarttım. 3 kiloya 3 kilo şeker koydum. 3 kilo da su koydum. Kaynattım o şerbeti.
Birebir ölçü yani.
Evet. Kaynattım. Ondan sonra bunları içine attım. 3 saat kaynadı bunlar.
3, 3, 3.
Evet. 3 saat kaynadıktan sonra.
3 kiloya 3 kilo şeker, 3 litre su, 3 saatte kaynatıyoruz.
Evet. Saat Evet. Bir tatlı kaşığı da 1 saat, 1,5 saat piştikten sonra kabak reçelimiz bir tatlı kaşığı dolusu limon tuzunu koyuyorum. O tekrar pişmeye devam ediyor 3 saat olana kadar. Böyle.
Şöyle bakayım bir tane. Keşke kıtırt sesi gelse. Gerçekten sert olmuştu. Bizim bu 3. denememiz değil mi kabak tatlısını? İnanın orijinaline <laughs> en yakın olan, hatta orijinali olan bu tarif oldu. Çünkü annem internetten, YouTube'dan bakarak tarifleri denedi. Ölçüler çok farklıydı. Bir tanesi 6 saat pişir demişti. Kabak bir pişti çıktı. İnanılmaz yumuşak. Diğer türlü kabaktan oldu. Bu kabak aslında Adanalıların yaptığı, sokakta satılan sokak tatlısı. Kabak tatlısı.
Evet, evet.
Sert olur, kıtır olur. Bu diğer üzerine tahin döktüğünüz tatlıdan değil. Bunu satın alır bu şekilde yersiniz. Hatta keşke sesi gelse. Umarım gelmiştir.
<laughs> Neyse, sonuç olarak kıtır olduğuna teminat veriyoruz.
Güzel oldu.
Daha önce videosunu çekmedik çünkü biz de aslında tam olarak tatmin olmadık. Tarif tam olarak belli değildi. Mesela bir parçasını biz 3 saat pişirdik, bir parçasını 6 saat pişirdik. 3 saatlik olan daha kıtır oldu ama şerbetinde sıkıntı yaşadık onun da. Bu tam ölçü yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kaç kilo kabak bizim? Bizim kabak kaç kiloydu?
Bizim kabağımız çok büyük bir kabaktı zaten. Ben bunu 3 seferde pişireceğim. 20 kilo falan büyük bir kabaktı o. Bir pişirdim. Bunları pişireceğim. Bu kadar daha var. 3 seferlik. Çok büyüktü.
Gördüğünüz gibi. Yani diğerlerinin de pişim aşamasını ben yine videoya eklerim. Bu videoyu, bu kısmını burada kapatıyorum. Pişmiş hali burada. Islanırken bu şekilde. Bunu kaynatmadan önce tekrardan yıkayacak mıyız?
Yıkayacağım. Bol bol yıkayacağım.
Kaç su yıkayalım?
3 sefer yıkansın.
3 sefer. Hep 3'ten gidiyoruz.
Evet, 3 sefer yıkansın anca.
Yılbaşı için bir reçel tatlı tarifi diyebiliriz.
Evet.
Yemeğe doyamazsınız. Biz sabahtan beri yiyoruz. Hatta dün akşamdan pişirdik. Dün akşamdan beri yiyoruz. İstediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Bozulmayan tatlı diyebilir miyiz?
Evet.
Konserve yapmıyorsunuz çünkü bunu. Bunu aynen bu şekilde dolapta, dışarıda, hava soğuk hatta o şekilde saklayabilirsiniz. Suyunu da dökmeyin. Üzerine koyun. Mesela yaz aylarında bunun suyuyla işte meşrubat yapabilirsiniz, meyve suyu yapabilirsiniz. Bu reçel sularını biz o şekilde değerlendiriyoruz. Hatta annem en olmadı onunla ekmek bile <laughs> kek yapıyor, ekmek yapıyor. Diğerlerini de pişim aşamasını göstereceğiz. Görüşmek üzere şimdilik.